Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir bilgisi verilmiş. Yandaki kareli zemin üzerinde bir A B doğrusu ve bir şekil çizilmiştir. A B'nin uzunluğu kök on santimetre olduğuna göre çizilen şeklin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir denilmiş. Peki ilk önce A B uzunluğundan yola çıkarak birim karelerimizin bir kenarının kaç santimetre olduğunu bulalım. Şöyle bir dik üçgen oluşturduğumuz zaman burası x ise burası iki x kadardır ve hipotenüs uzunluğumuz da kök on kadar olduğu söyleniyor. O zaman x kare artı iki x'in karesi eşittir kök onun karesi yazmamız gerekecek. X kare iki x'in karesi dört x kare eşittir kök onun karesi on. beş x kare eşittir on ise her iki tarafı beşe bölersek x kare buradan iki çıkar. Yani x'in değeri kök iki. Demek ki şöyle birim karelerimizin her bir kenarı kök iki kadarmış. Peki bizden ne isteniyor? Şeklin çevresi isteniyor arkadaşlar. Bakalım e, köşegenler halinde gitmiş. Yani bir tane köşegeni bulmamız bizim için yeterli. Şöyle bir kare oluşturup onun üzerinden gösterelim. Ne demiştik? Bir kenarı kök iki katı, kök iki kadar demiştik. Kök iki, kök iki. E, köşegen uzunluğumuzu bulalım şimdi. Köşegen uzunluğumuz da kök ikinin kök iki katı kadar, yani iki olması gerekiyor. Pisagor uygulayarak da bulabiliriz burayı. Yani şurası iki birimmiş arkadaşlar. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane köşegen geldik. sekiz tane. Her birinin uzunluğu iki olduğu için sekiz çarpı iki, yani çevre uzunluğu on altı olacaktır.